O kadar adam öldürdük. Hiçbiri bu kadar boşa gitmemişti. Hem paramızdan olduk hem amacımızdan olduk.
İyi oldu ha. Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor. Ama akıl akıldan üstündür.
Aa, uçuyor muyuz artık?
Denizde balık çok. Karnımız doysun uçarız.
Aa, bize yedirmezler.
Nankör olma lan. Yediğine bak.
Bu tırsmaya başladı büyük şehirden ha. Yüksek bina gördü mü? Kendini küçük zanneden cinsten bu. <laughs>
Konuşma lan. Ağayı alamasaydık ellerinden ne halt edecektik? Görürdük o zaman büyük ne küçük ne. Artık bizi herkes tanıyor ha. Gidelim buralardan. Yoksa herkes peşimize düşecek.
Düşecek tek adam var. Halo. Polat izimizi de bulamaz. Halo'nun da düşmesi işime geliyor.
Defin işini ne yapacağız abi?
Duran emminin yanına hazırlayın Memati. Ama intikamını almadan toprağa vermeyeceğim.
Polise ne ifade verecek Erhan?
Ben bu halde hiçbir şey veremem. Palaları söylersek olmaz. Bizi başka tarafa çekerler.
Kimin vurduğunu görmedik. Düşmanlarımız çok. Başka söylenecek bir şey yok. İki kişiler miydi Erhan?
Biri arabada, biri dışarıda Polat abi. Ben o gözlüklüye sıktım ama vuramadım. Sıyırdı üstündekini. Ondan sonra dayımı itip bana sıkmaya yeltenince dayım atladı üstüne.
Almaya gelmiş, dayı müsaade etmemiş. Onlara nefes tüketmektense Azrail'e nefesini vermiş.
O zaman kafalarına sıkacaktık abi. Götürüp devlete teslim ettik. Onlar da yine saldı üstümüze.
Nasıl ulaşacağız ki bunlara biz?
Salan devlete gider sorarız. Üstümüze niye geldiler diye. Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Bütün aleme de ki, kim ki bu heriflere kucak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.